Yüzyılın afeti olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından kente birçok kurum ve kuruluş gelerek yardım için seferber oldu.
İnsanlar ağır hasarlı diye evlerine girmediler.
Bu kapsamda afetin üzerinden aylar geçti ve yaralar büyük ölçüde sarıldı. Konuyla ilgili olarak kahraman kente gelinen son durum hakkında kent genelinde ulusal ve yerel bazda faaliyet gösteren basın mensuplarına bilgiler verildi.
Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Koordinatör valilerin de katılım sağladığı toplantıda Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, kentin barınmadan yiyeceğe birçok temel ihtiyacının kent merkezi, ilçeler ve kırsalda büyük ölçüde karşılandığını ifade etti.
yüz ikinci gündeyiz. Afetin yüz ikinci günündeyiz. Bugün itibariyle biz de ilimiz Kahramanmaraş özelinde afetle ilgili yapılan çalışmaların hangi noktada olduğunu belirtmek üzere, sizleri bilgilendirmek üzere bu toplantımızı gerçekleştiriyoruz. İlk önce vatandaşlarımızın çadır kentlerde barındırılması ve akabinde de malum biliyorsunuz konteyner kentlerin yapımı ile birlikte de vatandaşlarımızın kalıcı konutlarına geçinceye kadar inşallah konteyner kentlerde yaşamlarını idame ettirilmesi için çalışmalar son hızıyla devam etmektedir. Bu anlamda son bilgiler ilimiz genelinde kırk iki konteyner kentin otuz bir e, tanesi tamamlanmış. yedi e, konteyner kentimizde ise çalışmalar hızlıca devam etmektedir. Sıcak bir mevsim, tabii ki yaz mevsimi başlangıcındayız. Bu sıcaktan kaynaklı olarak da vatandaşlarımızdan konteynerlarımızda e, klima takılmasıyla ilgili ciddi talepler gelmişti. Bu anlamda da AFAD Başkanlığımız e, bu konuyla ilgili bir çalışma başlatmıştır. İnşallah önümüzdeki süreçte altyapı müsait olan bütün e, konteynerlarımızda, konteyner kentlerimizde konteynerlarımıza inşallah klimaları takılacaktır. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum.
Vali Coşkun açıklamasının devamında yeniden ayağa kalkmak için canla başla hep birlikte çalıştıklarına dikkat çekti.
E, kırsal mahallelerimizdeki afetten etkilenen vatandaşlarımıza yönelik olarak onların barınma ihtiyaçlarını karşılamaya dönük malum konteynerlar e, teslim edilmeye başlandı. Bu anlamda da kırsalda yaklaşık beş bin beş yüze yakın vatandaşımıza konteynerlarını teslim ettik, yerleştirdik. Onların tabii ki çalışmaları bir yandan da devam ediyor. Malum TOKİ tarafından ilimizde yapılan, daha önce yapılan Hazır konutlar vardı, kalıcı konutlar vardı. Bu konutların bir kısmı biliyorsunuz afetzede vatandaşlarımız için ayrıldı. Bu vatandaşlarımıza da bu konutlardan tahsis edilme süreci devam etmektedir. Hasar tespit çalışmalarıyla ilgili de şunu ifade etmek isterim. E, malum yıkık, acil yıkılacak binaların enkazlarıyla ilgili enkaz kaldırma çalışmaları hemen hemen tamamlanmış durumda ilimiz genelinde. Ağır hasarlı binalarla ilgili de malum bir yasal süreç takip ediliyor. Duyuruya çıkarılmıştı, e, çıkılmıştı. Onlar tamamlandı. Vatandaşlarımıza duyuruları yapılıyor. Onunla ilgili de bütün bu yasal süreçler tamamlandıkça ağır hasarlı binalarla ilgili de yıkım süreci başlayacaktır. Şu an itibariyle yaklaşık üç yüz elli bine yakın öğün beslenme yardımı, beslenme desteği verilmektedir. Sıcak yemek verilmektedir. Ve şimdiye kadar da toplamda doksan bir milyon altı yüz yirmi üç bin beş yüz yirmi dört adet hem kahvaltı ve sıcak yemek dağıtımı yapılmıştır. Giden vatandaşlarımızın özellikle şehrimize geri dönmesi noktasında AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda çalışmalar yürütülmektedir. Bu seçim sürecinde de bu çalışmalar hassas bir şekilde yürütülmüştür.